Merhaba, bugün valla yirmi dokuz mu otuz mu Temmuz kestiremiyorum gerçekten. Çünkü cumartesi günü akşam aşağı yukarı bu saatlerde eve gittim. Bugün adı şu anda bende gizli kalsın. Tarihten bir sarı yaprak düştü. Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. Bir konuğumuz var, o bana telefon etti. İkinci gelişiymiş bu. Ben diyorum ben bu yaşta nasıl oluyor bu ikinci geliş? Vallahi işte bu yaşta oluyor diyor. Ha? Dedi gelir misin? Aa dedim, sizin gibi ünlü, ciddi bir adam gelir de ben gelmez miyim? Tolstoy'un İvan İliç'in Ölümü kitabını okudum bugün. Tekrar. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından. Bunu algılamış herhalde konu. Geleceğim dedi. Bakalım gelsin. Adını söylemeyeceğim. Yani güzel bir adı var. Temiz bir adı var. Sol kulağında küpe var. Saçları uzun ama kel. Yani hem kel hem saçları uzun. Kırmızı gömlek giymeyi seviyor. Özellikle dergi kapaklarında, tiyatro dergisi kapağında, örnekse Yeni Tiyatro Dergisi kapağına çıksa mutlaka kırmızı giyer. Çünkü sana kırmızı çok yakışıyor diye Candan Erçetin'in ne şarkısı var, ondan etkilenmiş. Kendini ortaya koyan bir adam bu, böyle sürekli. Adam olduğuna göre yüzde elli ipucu verdik çünkü kadın değil. Kadın mı adam mı? Vallahi bakacağız. Evet, şimdi kendisini çağıracağız ama nazlanıyor. Para işaretleri yapıyor. Pound işaretleri. Eyvah, bir ipucu daha verdik. Sterlin yani. Pound işaretleri yapıyor. Yani bu adam öyle bir puşt ki parasız mezara bile girmez. Para vermemişler. Şimdi çıktı mezardan. Yani ikinci geliş oldu. Buyurun.
Belki biraz daha kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.
Aa. Şimdi senin yanında yani biz, sizin bu, bu sizin ikinci gelişiniz mi? Yani bu bin altı yüz on altıda ölmediniz mi? Siz yani kendiniz.
Sana kırmızı çok yakışıyor Candan Erçetin'in değil, Hande Yener'in şarkısı. Onu da düzeltmiş olayım gelmişken.
Ha. Candan Erçetin yok mu öyle bir şey?
Yok.
O zaman Candan Erçetin'in saçları kırmızı.
Saçları kırmızı, evet.
E sen Türkiye'yi bayağı yakından izliyorsun ha?
Evet evet.
Ulan tam bir Shakespeare'ci.
İkinciye anca buraya gelebildim çünkü.
Evet. Peki o zaman Candan Erçetin Galatasaray Lisesi'nde veya üniversitesinde öğretim görevlisi falan mı böyle? Hoca mı? Öğretmen mi?
Onu bilmiyorum.
Ya sen de onu bilmiyorsun. Bu da sana Yeni Tiyatro Dergisi kapağı olsun. Evet, duygularını anlat. Böyle gelir gelmez ikinci gelişinde değişik bir ortamla karşılaştın. Dört tane kitap var rastlantı önünde, elinde, kucağında. Ne diyorsun?
Hmm.
Bir anlat duygularını bakalım. İlk izlenimlerini. Tanıdınız değil mi? Yani ş- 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 kim olduğunu. Tanımışsınızdır canım.
Türk tiyatrosundan insan manzaraları. Bu Teope. Çok yaratıcı bir kitap. Bu ise İkinci Geliş. Ondan daha yaratıcı bir kitap. Ve tabii bütün hepsinin üstüne fiyasko.
Ha.
Pişti.
Aa, peki seni çok seviyor.
Kim?
O.
O kim?
Vandal.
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 Vandal ne demek?
Vandal, sandala binen adam demek. Vallahi senden bekliyorum ben. Senin ikinci gelişin. Yani yirmi üç Nisan bin altı yüz on altıda geber, öldü. Ondan sonra hiç gelmedi. Ancak şimdi geldin ikinci geliş. Bir anlat bakalım.
Bir sonraki cümlesi, cümlede ne olacağı tahmin bile edilemeyen roman.
Roma mı gerçekten?
Roman.
Yani.
Bakayım. Çitlenmek yazıyor ama roman diye yazmamışlar.
Ya İngilizcesinde yazmaz. Keriz mi onlar? Türkçesini Türkler nasıl olsa keriz gibi kanarlar.
Bunda roman yazıyor ama.
Türkçesinde vardır ama. Fiyaskonun.
Fiyaskonun Türkçesi.
Türkçesi de var onun. Sen Türkçeyi nerede öğrendin Shakespeare?
Nerede var? O burada yok mu?
Yok burada olmak.
Hmm.
Sen bir izlenimlerini anlat, ben çay içeyim ya.
Yani ikinci gelişte bir, bir sürü hata. Hata demeyelim, değil mi? Yanlış diyelim bunu.
Bravo, evet.
Çünkü hata affedilebiliyor.
Tabii affederiz.
Tabii. Bir sürü hata var. Pardon, yanlış var.
Hata mı? Çok yanlış ama yani her tarafı, ya baş sayfası bile böyle baksana.
Yani.
Hataların küçücük bir kısmı. Evet. Hata, bak ben de hata dedim, özür dilerim. Yanlış.
Yani içinde birçok yanlış olmasına karşın Teope'den daha yaratıcı bir kitap olduğu söyleniyor.
Teope'nin üstünde ne var? Venüs mü var, Mars mı var? Jüpiter mi var? İçinde yazar yani baksana. Türkçe biliyorsun ya.
Biliyorum.
Venüs ve Mars var.
Tamam, Venüs'ü gördük ya da Mars, Mars mı o? Venüs mü? Mars erkek oluyor galiba ya.
Mars erkek oluyor galiba. Bana da öyle geldi.
Bu, bu Venüs ne? Ha, iki tane böyle iki meme var. Biri Mars'tan çıkacak, biri Venüs'ten mi çıkacak? Yani o memelerin içerisinden bir Mars bir Venüs mü çıkacak?
Yani sanatçının buradaki tablosu da budanmış. Çünkü tablonun orijinali şu. Görelim.
Aa! Oha yani gel. Aa, o. Şaşırdım ya.
Yarısından çoğu gitmiş yani. Budanmış. Hem de vandalca budanmış.
Aa! Ama şimdi şöyle bir durum var. Yani sen bizim kolumuzu kesersen kolumuzun daha iyisi çıkmaz. Ama sakalımızı kesersen daha iyi sakal çıkar. Yani sen onu budamıştır daha iyi çıksın diye. Belki ondan yapıyordur. Yani bin tane Mars, on iki tane Venüs, yani iki Mars bir ters ondan yapıyordur belki.
Yani bu kadar yanlışa rağmen Teope'den daha yaratıcı bir kitap olduğu söylendi. Bunu Coşkun Büktel, kitabın yazarı.
Kim, kim söyledi ya? O mu yazmış gerçekten? Ona emin misin?
Orasını bilemem.
Ya ben yazdım diyorsa o yazmıştır canım. Yani.
Başkasından da almış olabilir.
Hayır.
Önemli değil, ben böyle şeylere çok takılmıyorum.
O zaman sen vandalsın. Yani ya da vandal değilsin.
Yok yani eski eserlerden alınıp tekrar yazılabilir, düzeltilebilir bence.
E, Mars ne olmuş?
Hı?
Mars.
Ha, kapaktaki resim için bir şey diyemeyeceğim. Yarısı gitmiş. Hatta yarısından çoğu gitmiş. Bir daha görelim resmi.
Ama aa! Peki şöyle Mars belki hani Müslüman değil ya, bizim geleneğimizde ben örnekse kırk yıldır ateistim ama bu gelenekten geldiğim için oğlumu sünnet ettirdim. Belki tabloyu böyle baksana işte orayı kesmiştir, sünnet etmiştir.
Hı hı.
Yani Müslüman olsun diye yapmıştır. Yani iyi, iyi bir şey yapmıştır yani iyi niyetle yapmıştır. Hoşgörülü ol biraz.
Ama kapağında hiçbir açıklama yok neden budandığına dair.
Yok mu?
Yok.
Oha yani. Oha yani. Çitlenbik Yayınları'dır onun suçlusu ya. Zarife Öztürk.
Çitlenbik Yayınları, evet.
Çitlenbik Yayınları'nı ben mahkemeye verebilirim aslında. Yani bir estetik duygularımı köreltiyor. Ben alıştım ya insanlara mahkemeye vermeye.
Hı hı.
Burada çürük, kokan bir şey var lafı içinde vermeyi düşünüyorum ha. Shakespeare, ben sana e-mail atmıştım mezarda. İkinci gelişin hayırlı olsun Shakespeare.
Teşekkür ederim.
Biraz anlat bakalım şu kitapları.
Anlattım işte biraz önce. Benim dediğimle yetinmek zorundasınız. Ben ne söylemişsem o.
Az siktir be.
Peki sen ne yaptın bu bin altı yüz on altıdan beri mezarda Shakespeare?
Ters döndüm.
Yapma ya. Üstüne bir şey çıkan, çıktı mı senin ters dönünce?
Açıklamayı biraz sonra yapacağım.
Bip. Peki. Şimdi şöyle bir dedikodu var. Duydun mu adamın adını? Senden sonra doğdu ve senden sonra öldü tabii ki. Tolstoy diye adam var. Mezarda belki görüşmüşsünüzdür öbür dünyada. Bu işte cennette cehennemde. Duydun mu o adamın adını?
Duydum.
Seversin değil mi?
Yok.
Neden?
Kıskanç çünkü, kıskanıyor o yüzden.
Ha, ben de Coşkun Büktel'e zaten Sanat Nedir kitabını okuyup da anlattığımda Tolstoy kıskanmış demişti. Bunlar hep böyle mi oluyor? Hareket çekme bana. Ya, ya işte kitap, ya ayıp oluyor ama Shakespeare ha bak şurada iki muhabbet ediyoruz, tokadı yersin ha. Sen hangi kitaplarını yazdın lan? Hangi kitaplar senin? Anlat bakayım. Anlat ulan!
Ee, biraz önce söylemiştim ama açıklama yapacağımı.
Aa, yani olmuyor böyle. Yani Coşkun Büktel de Twitter'da yazıyor benimle yazışırken. Diyor ki aşağıda açıklayacağım. Sonra diyorum ki hadi açıkla, yukarıda açıkladım ya.
Tuvalete mi gittin lan?
Ya yukarıda bir şey.
Hava alıp geldim.
Peki baktın mı?
Bunalmışım ne zamandır.
Baktın mı mezarını sünnet etmişler mi?
Bir daha görelim resmi. Gördüğünüz gibi yarısından çoğu gitmiş.
Oha!
Sünnet bile bu kadar olmuyor.
Oha be. Peki bu adamı tanıyor musun? Sana belge göstereceğim. Bu. Yani şu.
Yok, tanımıyorum.
Bırakın lan şimdi tanımazlık ayağına yatma. Sanırsın onu.
İvan İliç. Yok, tanımıyorum.
Aa.
Aa.
Yukarıda ne yazıyor? Üst tarafında.
L N yazıyor, Tolstoy yazıyor.
İşte L N Tolstoy var ya, adamın yani senin hakkında kitap yazdı biliyor musun? yetmiş beş sayfalık. Türkçe yetmiş beş sayfa olarak çevrildi.
Kıskanıyor, kıskanıyor, kıskanıyor. Yet- yeteneksiz.
Yaratıcı olan sen misin? Yaratıcı olan sen misin?
Evet, yaratıcıyım.
Ulan bütün kitapları çaldım. Ondan sonra gelelim buraya. Fiyasko. Fiyasko üzerine İngilizce'de roman olduğunu iddia eden değil, gerçekten roman olan, yanlış anımsamıyorsam on tane falan roman ben saptadım. İçerik beni ilgilendirmez. Ünlü romanların adlarını alarak, çalarak Coşkun Bey böyle yükselecek. Senden öykünmüş. Sonra Teope, ben öyle Ömer Faruk Kurhan gibi yapmam. Yok, modern bir kadının bilmem ne kitabında Teope adlı kişi varmış falan. Ben tümel imge olarak bakıyorum Teope'ye. Tümel imge olarak baktığım zaman öyle tikel anlamda değil, Antik Yunan'ın Ç slash alıntısı. Yani çalıntı ve alıntı.
Alıntı namusu.
Ha, alıntı namusu diye de onun sitesine baktın galiba sen öbür dünyada. Ulan vallahi helal olsun. Sonra Türk tiyatrosuna insan manzaraları, memleketine insan manzaralarından çalıntı, alıntı.
İkinci Geliş, Second Coming diye your language is a lot of novels possible. Zaten çok var.
Yeah.
Ya ne yapacağız? İşte Tolstoy bunları anlatıyor. Tolstoy hakkında ne düşünüyorsun? Anlat bakalım. Öyle hemen kıskanıyor deme, anlat ciddi biçimde.
Hmm. Yani işin özüne dönersek tabii bir Shakespeare kokusu var Coşkun Büktel'de de.
Çürük kokusu mu?
Shakespeare kokusu.
Shakespeare demek çürük demek zaten.
Teessüf ederim.
Tabii canım, ben de teessüf ederim de Shakespeare İngilizce ya, Türkçe'ye çevirdiğim zaman ben bu Google Translator'a yazıyorum Shakespeare diye, Türkçe'ye çevirince çürük diye çıkıyor.
Öyle mi?
Tabii öyle. Bunu mu demek istediniz diyor bir de hatta. Evet, sen izlenimlerini anlat.
Ama tabii yani ikinci geliş gibi yanlışlarla dolu bir kitabın Teope'den daha yaratıcı olarak atfedilmesi özellikle de yazarı tarafından can acıtıcı açıkçası.
Kendisi mi yazmış?
Kendisi yazmış.
Nasıl emin olacağız?
Facebook'ta var, Twitter'ında da var.
Ha, anladım. Facebook'ta varsa doğrudur. Evet. Evet, kitaplarla ilgili anlat bakalım biraz.
Ama tabii kendisi bu kendisine gelen eleştirilere herhangi bir yanıt vermiyor. Ve böyle olduğu gibi sıfır sansür ilkesini de bozdu.
Var mıydı öyle bir ilkesi? Hiçbir zaman için olmadı ki. Kendini kandırıyor.
Önceden yine en azından Mustafa Demirkanlı yorum yapabiliyordu sayfasında.
Ne zaman? Adamcağız ne zaman yorum yapsa hemen kaldırıp atıyordu ya da o sildi diye bir şeyler söylüyor. Ben inanmıyorum artık Joe'ya.
Hmm.
Joe dedim, Coşkun Büktel olacak.
Evet. Zaten belgeleri de var.
Hı hı.
Ama tabii Coşkun Büktel'e göre her belge belge değil.
Belge soğukluğu, yani bel soğukluğu der gibi böyle taşak geçiyor okurlarla. Halbuki belge soğukluğu dediği zaman bel soğukluğu olduğunu, yani çükle ilgili olduğunu herkes biliyor. Yani Türkiye tiyatrosunun düzeyini düşürmek için senin gibi puştun yüzünden, senin kitapların da çok beş para etmez ha. Ağzına sıçmışsın ha o Otello'nu falan. Ne yapmışsın ha? Türkiye tükürüyor bilmem, zenci yapmışsın o berberiyi. Yapacağım mı lan bir daha?
En azından yer değiştirirken arabayı park etmiyor.
Araba yoktu ki sizin zamanınızda.
Ee.
Arabayı park ediyor diyor. Evet, sen yine okumuşsun galiba Joe'yu. Sen biraz anlat bakalım Joe'la ilgili.
Tabii.
Anlat anlat. Anlatmayacaksan kapatalım.
Ha yok, anlatacak bir şey bulamıyorum ben.
Şu Mars'a bak, Mars'a. Evet, sen yine anlat anlat. Dona, dona kalan kalan gibi oldun ha. Yani çamaşır gibi bembeyaz oldun. Sonra sen bir tuhaf oldun ya. Ne yapacağız? Yani çok kötü oldu. Öğleden sonra on dörtte görüşelim istersen.
Evet.
Peki anlatmayacaksan kapat o zaman ekranı, git. Sen daha iyi bilirsin. İngilizsin ya. İngilizler iyi bilir bunu. Anlatacaksan anlat.
Senden beter mi lan bu? Senden beter mi?
Beter. Demek ki yaratıcılık böyle bir şey.
Gittikçe beterleşiyor.
Gittikçe beterleşiyor, evet.
Hayırlısı olsun, ne diyeyim. O zaman kapatalım dükkanı. Sonra devam ederiz. Canımız sıkıldıkça.
Hı hı.
Yani peruğu düşürüp de geri gösterme sakın ha. Sonra seni başka biri sanırlar.
Hı.
<laughs> İkinci geliş.
Venüs'e bak.
Aa!